Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows onda Windows Defender'ı nasıl devre dışı bırakacağımızı göstereceğim. Yapacağımız işlem oldukça basit. Birkaç adımdan oluşuyor. Ee, birincisi, öncelikle Windows Defender'ı devre dışı bırakmak için yapmamız gereken şey şu. Ee, başlat menüsündeyken klikliyoruz. Ayarlar sekmesine geliyoruz. Buradan güncelleştirme ve güvenlik kısmına geliyoruz. Ardından Windows Defender sekmesine geliyoruz. Ve e, gerçek zamanlı koruma, bulut tabanlı koruma, otomatik örnek gösterimi, gönderimi e, özelliklerini devre dışı, yani kapalı konumuna getiriyoruz. E, bunu yaptığımızda Windows Defender devre dışı kalıyor. Yalnız e, arka planda halen çalışıyor ve varlığını sürdürüyor. E, tamamen kaldırmak içinse başlat menüsü üzerindeyken sağ klikliyorum. Çalıştır diyorum. Açılan küçük pencere regedit diyorum. Bunu yaptıktan sonra yapacağım işlem şey şu. E, açılan pencereden H K Local e, makine, Software, Policies, Microsoft ve Windows Defender kısmına geliyorum. Bunu yaptıktan sonra e, bu boşlukta sağ klik yapıp yeni diyorum. E, Default değeri otuz iki bit değeri olacak şekilde bunu seçiyorum. E, işletim sisteminizin kaç bit olduğu fark etmiyor. otuz iki biti seçiyorsunuz. E, buraya Disable Anti Spyware yazıyorsunuz. Disable Anti Spyware yazdıktan sonra Enter yapıyorsunuz ve üzerine çift klikliyorsunuz. Buraya değer verisini bir yapıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ee, bunu yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda artık hiçbir şekilde e, Windows Defender çalışmayacak. Yani tamamen e, kapanmış olacak. Eğer tekrar geri getirmek istiyorsanız e, bu kısma gelip e, Disable Anti-Spyware kısmını çift klikleyip burayı e, sıfır yapabilirsiniz. Ya da e, bu kısmı sağ klikleyip sil diyebilirsiniz. E, böylece e, tekrar eski haline dönmüş olacak. Yani e, ayarlardan tabii tekrar açtırmanız gerekiyor. İşlemimiz bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.